Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Lagrange çarpanlarından bahsedeceğim. Şimdi düşünün ki bizim bir fonksiyonumuz var. Fonksiyonumuzda şöyle bir fonksiyonumuz olsun. F, x, y, z. Şöyle 3 değişkenli olan bir f fonksiyonumuz olduğunu düşünün. Şimdi bu f fonksiyonunun biz maksimum ve minimumunu bulmak istiyoruz. Maksimum, minimumunu bulmak istiyoruz. Şimdi ne yapıyorduk biz bu tür şeylerde? Daha çok hep tek tek bütün değişkenlere göre türev alıp sıfıra eşitliyorduk. Ama şimdi bu Lagrange çarpımı yöntemi çıkmasının sebebi başımızın şöyle bir belada olması. O da buradaki bizim fonksiyonumuzdaki değişkenler birbirinden bağımsız değil. Yani x, y ve z bağımsız, birbirlerinden bağımsız değil. Evet. Sorun birbirlerinden bağımsız değil. Yani öyle bir fonksiyonumuz var ki mesela g fonksiyonu, yine x, y, z değişkenimiz. Ve bu da bir c'yi sağlasın diyor soru. Bu ne demek? X, y fonksiyonumuz, yani g fonksiyonumuzda x, y, z değerlerinde koyacağımız noktanın mutlaka bu fonksiyonda c'yi sağlasın demek ne demek aslında? Biz yukarıdaki fonksiyonun maksimumunu bulurken aşağıdaki fonksiyonla bir kısıtlama getirmiş olduk. Yani şu yazdığım yeni bir fonksiyonla, daha doğrusu yeni bir denklemle artık biz yukarıya bir kısıtlama getirdik, değil mi? Kısıtlama getirdik. Şimdi bu tür şeylerde yapmamızın birkaç yolu var. Birincisi, getirdiğimiz kısıtlamadan eğer 3 değişkenli bir fonksiyonumuz varsa ya da 2 değişkenli fonksiyonumuz da olabilir. Değişken sayısını azaltarak yine bildiğimiz eski türev yöntemiyle de biz maksimum ve minimum bulabiliriz. Ya da yepyeni bir yöntemle, Lagrange yöntemiyle bu soruyu çözebiliriz. Şimdi ben Lagrange yönteminden bahsedeceğim. Ancak bu soruyu en güzel gösterebileceğim şey bununla ilgili bir örnek yazmak. Örneğimiz de şöyle olsun. Bizim şöyle bir hiperbolümüz olsun. Yani x, y eşittir 3 diye bir fonksiyonumuz olsun. Hiperbolümüz olsun. Ve bize diyor ki bu fonksiyonun şu x, şu f, x, y, sonra şunu bir daha yazayım.
X, y o da eşittir x, y eşittir 3. Şimdi bizim bu fonksiyonumuzun orijine, fonksiyon üzerinde orijine en yakın noktasını bulmak istiyoruz diye düşünün. Yani bizim şu hiperbol üzerinde orijine en yakın olan noktayı bulmak istiyoruz. İlk önce şunu bir çizelim. Nasıl bir şey onu bir görelim. Eğer biz bunu çizersek şöyle x, y düzlemini düşünelim. Zaten x, y düzleminde. 3 boy 3 değişkenli bir şey değil. Şimdi şöyle bizim şurası y eksenimiz, şurası bizim x eksenimiz ve bizim de grafiği şöyle bir şey oluyor. Evet, şimdi biz şuralarda bizim orijin noktamız şurası. Orijin noktamız bizim şurası ve biz buradan şuna en yakın noktaları bulmak istiyoruz. Yani şu şekilde bulacağımız en yakın noktaları bulmak istiyoruz. Bunu nasıl bulabiliriz? Şimdi bunu düşüneceğiz. Şimdi bizim ilk önce ben buradan orijinden herhangi bir yere uzaklık çekerken, herhangi bir yerdeki uzaklık bulurken mesela şu nokta ya da mesela şu nokta ya da şu nokta olsun. Şuradaki uzunluğu bulurken hangi fonksiyonu kullanıyordum? Yani iki nokta arasındaki mesafeyi bulma benim şeyim neydi? Fonksiyonu. O da şuydu. Şöyle bir g fonksiyonumuz olsun bizim. Yine x'e ve y'ye bağlı bir fonksiyon oldu bu. İki nokta arasındaki mesafeyi bulma fonksiyonumuz ne? Kök içinde x kare artı y kare. Biz bu fonksiyonun maksimum ve minimumlarını bulacağız. Yalnız bu fonksiyonu artık şöyle de yazabiliriz. Yani kökten hani köksüz haline de bakabiliriz bunu direkt. Yani g x eşittir g x y eşittir x kare artı y kare fonksiyonunun da maksimum ve minimum noktaları aynı zamanda bu yukarıdaki denklemi de sağlayacaktır. İşlem kolaylığı açısından bu şekilde yapıyorum ben. Şimdi bu şekilde biz iki nokta arasındaki mesafeyi şu fonksiyonla buluyoruz. Tamam, bu fonksiyonun biz aslında maksimum ve minimumunu buluyoruz. Ancak bir kısıtlamamız var. İşte o da kısıtlamamız şurada yazan kısıtlama. Biz şuradaki kısıtlamayla yola çıkacağız. Yani bizim şöyle bir kısıtlamamız var. Ama biz şu fonksiyonunu minimum yapmak istiyoruz. Aslında maksimum demeyeyim. Çünkü aradaki mesafeyi minimize etmek istiyoruz. En yakın noktayı bulmak istiyoruz. O zaman biz ne yapmak istiyoruz? Şu fonksiyonu minimum olsun istiyoruz.
Neyin kısıtlamasıyla? İşte şu kısıtlamayla. Evet, şimdi bu Lagrange yönteminin çıkması şuradan şöyle geliyor. Şimdi biz bunu birkaç yolla bulabiliriz. Mesela ilk yapabileceğimiz şey şu fonksiyonda x yerine y bölü 3 deyip ondan sonra x gördüğüm yere y bölü 3 yapıp direkt y bölü 3'ün 3 bölü y'nin karesi artı y karenin bir maksimum minimum noktalarını bulmak. Bizim Lagrange yöntemimiz dediğimiz şey ise şuradan geliyor. Şuraları sileyim. Şöyle güzel bir şekilde anlatacağım şimdi. Şimdi Lagrange yönteminde bizim şu fonksiyonumuzu şöyle düşünün. Şimdi bu fonksiyonumuzda aslında x kare artı y kare fonksiyonunda sürekli biz orijinden başlayarak daireler çiziyoruz, değil mi? Şu şekilde daireler çiziyoruz. Mesela x kare artı y kare eşittir 1 için yarıçapı 1 olan bir çember. Ondan sonra 2 için yarıçapı işte kök 2 olan, sürekli böyle biz çemberler çiziyoruz. Bizim ilgilendiğimiz nokta ise bu x kare artı y kare eşittir öyle bir değer olacak ki, öyle bir değer var ki diyoruz biz x kare artı y kare için. Bizim bu fonksiyonla, şu bizim eğrimizle bizim bu çizdiğimiz daire birbirine teğet oluyor. Yani şurada olduğunu düşünürseniz şöyle. Biraz yamuk oldu ama artık bakın tam şu noktalarda bize verilen fonksiyona, bizim maksimize, minimize etmek istediğimiz fonksiyon tam bunu şu noktalarda sıfır oluyor. Yani daha doğrusu birbirlerine teğet oluyor. Şimdi bu şekilde iki fonksiyon birbirine teğetse bizim şöyle bir yaklaşımda bulunabiliyoruz Lagrange yönteminde. Eğer bunlar birbirine teğetse, hani ben gradient diye bir şeyden bahsetmiştim. Gradient vektör vardı. Gradient vektörün özelliği bu level curve, bu yüzey eğrilerine hep dik olmasıydı. Mesela şu nokta için bizim tam bu şu teğet noktası düşünün şurayı.
Tam şu noktayı teğet noktası düşünürseniz, yani tam öyle bir ortak noktaları var ki bu iki denklemin tam şurada birbirlerine teğetler. Bu teğet noktası için mesela şu çemberin gradient vektörü şöyle bir şey olabilir. Mutlaka dik olmak zorunda. Yani tam çembere bu noktada teğet olan doğruya dik bir vektör olmak zorunda. İster bu yönde olsun, ister aşağı yönde olsun fark etmez. Yani bizim çizeceğimiz gradient mutlaka herhangi bir boyutu olan, büyüklüğü olan ve şu şekilde dik olan bir vektör. Tam şu nokta için. Şu noktaya da mesela biz A'ya B noktası diyelim. Aynı şekilde bu noktada, bu nokta için de aynı şey geçerli. Şöyle bir dik bir gradient vektörümüz olmak zorunda. Ve aynı şekilde bizim fonksiyonumuzun da bakın. Bizim fonksiyonumuzun da bu noktadaki, şu bize verilen şu fonksiyonunda bu noktada bir gradienti olmak zorunda. Onun da yönü önemli değil. Onun da ne tarafa doğru ilerlemesi önemli. Mesela şu yönde olabilir. Yine bu yönde olabilir. Üstüne çizeceğim şöyle. Çünkü aynı nokta olduğu için vektörlerin üst üste olması lazım. Mesela şu yönde olabilir. Aşağıdaki de şu şekilde bir gradient olabilir. Ya da tam tersi olabilir. İsterseniz biri kırmızı bu tarafa baksın, yeşil olan bu tarafa baksın. Arkaya doğru baksın. Hiçbir önem teşkil etmiyor hangi yöne baktın. Neden? İşte Lagrange çarpımında biz diyoruz ki burada, bakın bu vektörler aslında birbiriyle eş vektör gibi. Sadece aralarında bir oran var, değil mi? Mesela şu an şu şekildeyken, yani yeşil vektörle kırmızı vektörün başları aynı yöne bakarken aralarında şöyle bir ifade yazabilir miyiz? Mesela şu vektöre ben kırmızı olan vektöre g dersem, kırmızı olan vektöre ben g vektörü dersem ki gradient, şu fonksiyonun gradienti olan vektör de mesela belirli bir sabit bir değeri çarparsam, mesela lambdayı çarparsam herhangi bir değer, ben şu yeşil vektörü elde edebilirim, değil mi? Şu yeşil olan vektörü, bu vektörü de mesela w vektörü diyeyim. Şu w vektörünü elde edebilirim. Bu iki vektör de ne? Bizim şu fonksiyonlarımızın tam şu noktadaki gradient vektörleri. Tam bu teğet noktasındaki gradient vektörleri. Veya şöyle düşünün. Mesela tam bu noktada şu yeşili görmeyin. Yani şöyle de yapsak bir şey değişmeyecek. Onu söylemeye çalışıyorum. Mesela kırmızı vektörümüz yine böyle gelsin.
Mesela gradient vektör buluyorduk. Tam bu noktadaki şu çembere teğet olan gradient vektörümüz bu olsun. Ama öbürü de şu olsun mesela. Şu bizim siyahla çizdiğim fonksiyonun tam bu noktadaki gradient vektörü de şu olsun ve şöyle uzun bir şey olduğunu düşünün. Yine şöyle bir şey yazabilir miyim? Yine şu ifadeyi yazabilir miyim? Yazabilirim. Bu sefer ne olacak? G dediğimiz vektörle bu çarptığım lambda sayısı eksi bir değer olmak zorunda değil mi? Şu durumda eksi bir değer olmak zorunda. Ama mutlaka ve mutlaka eğer bu iki vektör paralel ise, bu iki vektör mutlaka, burayı dinleyin, mutlaka paralel ise ben şu şekilde g çarpı lambda eşittir w ya da w eşittir lambda çarpı g diye bir şey yazabilirim. İşte bizim Lagrange dediğimiz yöntem budur. Şimdi bu soruyu çözelim. Şimdi bu soruyu çözebiliriz. Bunu dedikten sonra. Öyleyse ne yapacağız? Biz gradient vektörleri bulacağız değil mi? Bu noktadaki biz gradient vektörleri bulacağız. Vektörlerin yönünün bizim için herhangi bir önemi yok. Öyleyse şu maviyle çizdiğim, şöyle yapalım. İlk önce şu çizdiğim çemberlerin şu AB noktası için bir şeyini bulalım. Gradientini bulalım. Şimdi bizim şu fonksiyonumuzu, şu x kare artı y kare fonksiyonunda nasıl buluyorduk gradientini? Yani şuna gradient g dersem nasıl buluyorduk bunu? Gradient g dediğim şey fonksiyonun x'e göre türevi çarpı i bileşeni x yönündeki baz vektör yani 2x i artı diyorum y'ye göre türevi, o da 2y, y yönündeki baz vektör j. Şimdi de şeyi bulalım. Şu bizim, yani şunu bulduk biz. Şu tam herhangi bir nokta için, şu kırmızıyla çizdiğim vektör aslında şu. Ben bu noktayı yazarsam bana şu şey verecek. Bana şu, daha doğrusu hangi yazacağım AB noktası için, mesela buraya A nokta x yerine A, y yerine B yazarsam 2AI artı 2BJ bizim için şu kırmızı vektör olacak. Ya da tam tersi olan şöyle aşağı doğru bir vektör olacak. Yani şu an bizim için önemli değil. Sadece paralel olması bizim için önemli. İkincisi olan şu vektöre bakalım bu sefer de. Şu fonksiyonumuza bakarsak x çarpı y, x çarpı y eşittir 3. Hatta şunu yeni bir fonksiyon olarak tanımlarsak mesela x çarpı y eksi 3 eşittir w fonksiyonu dersem ben.
X çarpı y eksi 3'e w fonksiyonu dersem bu gradient w'yu nasıl bulurum? Gradient w dediğim şey fonksiyonun x'e göre türevi. O da x çarpı y'de x'in türevi 1, y ne olur? Y olur. Y, i. Sonra y'ye göre türevi artı x j olacak, değil mi? Şimdi bizim bütün yapmamız gereken şey bu ikisi arasında bir oran olduğunu söylemek. Bizim bütün diyebileceğimiz şey bu. Yani ben sadece diyebilirim ki bu iki vektörün arasında bir oran var. Öyleyse şöyle bir şey yazarım. Mesela şu gradient W ile lambda diye bir sayı olsun. Lambda diye bir sayı ile ben gradient W'yu çarparsam neye eşittir? Gradient G'ye eşittir. O da tam işte şurada az önce anlattığım şeyden denk geliyordu. Bu tam bu noktalarda fonksiyonlarımızı birbirine teğetti ve gradient vektörleri mutlaka birbirlerine paralel olmak zorundaydı. Boyutları önemli değildi. Çünkü onu herhangi bir lambda sayısıyla çarpıyoruz. Skaler bir değerle çarpıyoruz. O zaman ne olacak burası artık? Burası şu lambda ile çarparsam ben bu gradienti ne olur? Lambda çarpı y i artı lambda çarpı x j eşittir gradient g'ye. Gradient g dediğim şey 2x i artı 2y j idi. Tamam, eğer bu iki vektör birbirine eşitse i'lerin ve j'lerin katsayılarının birbirine eşit olması lazım. O zaman benim buradan çıkartabileceğim şey ne oluyor? Lambda çarpı y eşittir 2x ve lambda çarpı x eşittir ney? 2y. Evet, şu şekilde bir denklem bulduk. Elimizde 3 bilinmeyen var ve 2 tane denklem var ki bu ne demek? Biz bu denklemi şu şekilde, yani bildiğimiz denklem çözme yöntemleriyle bu denklemi çözemeyiz. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim aslında bildiğimiz bir şey daha var. Aslında bizim 3 tane denklemimiz var. Pardon, yanlış söyledim. Bizim esas diğer bildiğimiz nokta ne? Biz hangi sınırlama, kısıtlama getirdiğimiz neydi? Bakın fx şöyle bir fonksiyonumuz vardı. X çarpı y'nin 3 olduğuydu, değil mi? O zaman x çarpı y mutlaka ve mutlaka 3 olmak zorunda. Şunun yanına yazalım. X çarpı y eşit 3 olmak zorunda.
Öyleyse tamamdır. Şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela lambdayı yok etmeye çalışalım şurada. Ben şurada şu ilk yukarıda yazdığımda lambda yerine şöyle bir şey yazabilir miyim? Lambda eşittir 2x bölü y yazabilirim. Sonra buradaki lambdayı şu aşağıdaki yere koyarsam ne olur? 2x bölü y çarpı x eşittir. Bakın ne olacak? 2y olacak. Buradan ne olacak? Şu içler dışlar çarpımı yapıp şu tarafa atarsam 2x kare eksi 2y kare eşittir 0 olur. Buradan da ne diyebiliriz? X eksi y, 2, her tarafı 2'ye bölün çünkü 0'ı 2'ye böldüğümüzde bir şey değişmeyecek. X eksi y 2 kare farkından x artı y eşittir 0. Şimdi burada bizim o zaman iki tane ihtimalimiz var. Eğer bu denklemin 0 olması için ya x ile y birbirine eşittir, ya x eşittir y'dir ya da x eşittir eksi y'dir. Bizim başka bir ihtimalimiz yok. Ve bizim esas yapmamız gereken şey ne? Bu durum için sadece şu bize verilen x çarpı y eşittir 3'te noktayı yerine koyacağız. O zaman x eşittir y için bakarsak x kare, şurada x eşittir y için bakarsam ben x eşittir y dersem şurada. Mesela y yerine x koyarsam x kare eşittir 3 olur. O zaman x eşittir nedir? Artı eksi 3'tür. X eşittir artı eksi 3'tür. O zaman bizim buradan noktalarımız ne olur? Kök 3 ile artı kök 3 artı kök 3 olur. Çünkü x ile y'yi birbirine eşit aldık ilk durum için. Ve eksi kök 3 ile eksi kök 3 olur. Şimdi öbür duruma bakalım. X eşittir eksi y dersek. Mesela şurada x gördüğüm yere eksi y yazarsam ne olur şurada? Şu fonksiyonda. Şunu taşıyorum şöyle. Şu fonksiyonda yerine yazıyorum. X gördüğüm yere eksi y dersem şu fonksiyonda ne olur? Eksi y kare eşittir 3 olur. Eksi y kare eşittir 3 olur. O zaman şunu şöyle de yazabiliriz. Y kare eşittir eksi 3 diye bir şey yazabiliriz ki y kare eşittir eksi 3 diye bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü bir sayının karesi eksi 3 olmaz. O zaman bizim için bu ihtimal ne oldu? Patladı. Bizim için böyle bir ihtimal doğru olmuyor. O zaman bizim noktalarımız hangi noktalarmış? Bizim noktalarımız işte bakın şu noktalarmış. Yani şurada göreceğimiz noktalar. Bizim şu noktamız AB noktası dediğimiz şey aslında AB noktası dediğimiz şu nokta kök 3'e kök 3. Şu noktada eksi kök 3'e eksi kök 3 noktasıymış. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.